Dr. Charles Stanley ile InTouch Hizmetleri, müjdeyi dünya çapında paylaşmak.
I am constantly inspired and encouraged by the work of InTouch Ministries. Each and every story we tell is a testimony of God's faithfulness, and I'm awed by the idea of the lives that have been touched over the past 45 years.
Partnership that World Mission has with InTouch Ministries has just been amazing. We've distributed solar-powered audio Bibles for the last 15 years. But once our partnership with InTouch began to bring Dr. Stanley's teaching on top of the Word of God, has just added a layer of discipleship-making power that we've never had before.
We are so thankful. We are thankful for the InTouch Ministry, as the InTouch Ministry is helping us with prayers, with the messenger, with the torch. We are working together, and let's praise God for this collaboration.
I am honored to partner with so many like-minded ministries across the globe. These relationships have been vital to InTouch's mission of leading people worldwide into a growing relationship with Jesus Christ.
We at Vision International in Accra, Ghana, wish to congratulate InTouch Ministry for their 45th anniversary celebration.
Wow, 45 years of ministry. Amazing. We really appreciate the partnership we have with InTouch Ministry and Dr. Stanley. Congratulations from Ghana.
Family 7 wants to congratulate InTouch with their 45th anniversary. We are thankful for our long-term partnership. InTouch is one of Family 7's best viewed programs, and we want to thank Dr. Stanley for his unwavering dedication in spreading the gospel.
Thank you, InTouch and Dr. Stanley, for your commitment to lead Albanian believers in Albania and Kosovo into a growing relationship with Jesus Christ. I represent the first generation of Christian believers in Albania, and InTouch program on the radio and TV has shaped our faith and prepared us for ministry.
It is such an honor to be able to work alongside Dr. Charles Stanley. Every single day brings excitement into my life, and I am looking forward to see how God will continue to use InTouch Ministries in the years to come.
So thank you for 45 great years.
And thank you, In Touch, for 45 years of ministry.
I would like to say thank you, Dr. Stanley, for your ministry, for your vision, for your faithfulness. Thank you for the InTouch Ministry, for this important partnership. Thank you so much. God bless you, your family, according to His grace and His generosity.
InTouch'ta şimdi kalıcı etki yapmak.
Hayatınızda en büyük etki kimin? Güçlü bir etkiden bahsediyorum. En güçlü etkiden. Size yakın biri mi? Hayatınızda en büyük etkiye sahip olan kişi kimdir? Şimdi sorayım, başkasında aynı etkiyi yapmak ister miydiniz? Bu etki sizi daha iyi biri mi yaptı, yoksa hayatınıza köstek mi oldu? Hayatınızda sizi etkileyen şey neydi? O kişinin hayatınıza olan etkisiyle neler değişti? Hayatınızı yönetmediniz mi? Görünüşünüz mü? Yoksa giyim tarzınız mı? Hayata bakış açınız mı, inanç sisteminiz mi? Ve şunu sorayım, nasıl etkilediler? Şahsi bir ilişki miydi? Yoksa yazdıkları bir şey miydi? Söyledikleri bir şey miydi? Kimdir bu kişi ve de bugün hayatınızı nasıl etkiliyor? Bu vaazda kalıcı etkiden bahsetmek istiyorum. Çünkü Tanrı'nın bizdeki amacı budur. Matta 5. bölüm, dağdaki vaaz. İsa bu bölümde her birimize bu konulardan bahsetmekte. Yeryüzünün tuzu sizsiniz ama tuz tadını yitirirse bir daha ona nasıl tuz tadı verilebilir? Artık dışarı atılıp ayak altında çiğnenmekten başka işe yaramaz. Dünyanın ışığı sizsiniz. Tepeye kurulan kent gizlenemez. Kimse kandil yakıp tahıl ölçeğinin altına koymaz. Tersine kandilliğe koyar. Evdekilerin hepsine ışık sağlar. Sizin ışığınız insanların önünde öyle parlasın ki iyi işlerinizi görerek göklerdeki babanızı yüceltsinler. Ve bakın şimdi Timoteos 2. bölümde de diyor ki, böyle yapmak iyidir ve kurtarıcımız Tanrı'yı hoşnut eder. O, bütün insanların kurtulup gerçeğin bilincine erişmesini ister. Evet, kutsal metin bunun nasıl yapıldığından bahsediyor ve de bu Tanrı halkının dünyaya olan etkisidir. Dünyanın ışığı ve tuzu sizsiniz derken bunu söylemek istiyor. Şimdi bunu düşünelim istiyorum ve en bariz olanı şununla başlayalım lütfen. Evet, dinleyin. Öncelikle kimseye etki yapamayacağınızı düşünmeyin ve şu değilim bu değilim fikrinden de kurtulmanızı istiyorum. Bakın, İsa şunu söyledi, öneriyorum demedi, zorundasınız demedi. O dedi ki, yeryüzünün tuzu sizsiniz ve zorundasınız değil, yeryüzünün tuzu sizsiniz dedi. Işığı sizsiniz. Ve vaaza böyle başlayınca derler ki, ama ben şunu söyleyeyim, siz eşsizsiniz. Sizi Tanrı yarattı ve şunu dedi. Yeryüzünün tuzu sizsiniz dedi. Bunun anlamı şu: Tanrı'nın tüm evlatlarının insanları iyi biçimde etkilemelerini istemesi, yani ruhsal etki yapmaları. Bu bizim için seçenek değil, bu bir emirdir. Başkasının hayatında kalıcı ve de güçlü bir etkimizin olması sorumluluğumuz ve de Rabbimizin bizden olan beklentisidir. Evet. Tabii ki bu en yakınlarımızla başlar ve Tanrı izin verdikçe başka hayatları da etkilememiz mümkün olur. Şimdi şunu sorayım. Hayatınızı herkesten çok kim etkilemiştir? Tanrı'dan bahsetmiyorum ama tanıdığınız, duyduğunuz herhangi biri olabilir bu. Hayatınızı en kuvvetli olarak kim etkiledi? Bir ya da daha fazla kişi etkilemiş olabilir tabii. Ama o kişi kim ya da kimler? Onlar sizi nasıl etkiledi ve siz başkalarını etkilemek için neler yapıyorsunuz? Bakın, problemin bir kısmı yaptıklarımızla, başardıklarımızla ilgili ben merkezli olmaktır. Ve de Tanrı'dan etrafımızı iyi etkileme görevimiz olduğunu sıklıkla unutuyoruz. Buna ruhsal etki diyoruz çünkü ilk bunu kastediyor. Şimdi bunu düşünelim.
Etkimizin gücü hayatımızla belli olur. Yazabilirsiniz etkimizin gücünü ve de kuvvetini hayatımızın şekli belirleyecektir. Ve İsa'nın bunu söyleme sebebi bunu vurgulamak istemesidir. Misyonumuzu anlatmak için o iki farklı kelime kullanmıştır. Bizim için normal tuz, basit bir kelime ve ışık da öyle. Bu iki kelime, mesela tuz kelimesi anlamı sizin sandığınızdan çok farklı. Yani tuz bir fark yaratır. Ve güç de tuzu oluşturan şeyde yatar. Tanrı bizi farklı olmaya çağırmıştır. Dinleyin. Korintliler 6. bölüm 17. ayet. İmansızların arasından çıkıp ayrılın. Tanrı çocuklarının dünyadan farklı yaşamalarını istiyor. Temiz yaşayın diyor. Romalılar 12. bölüm. Bu çağın gidişine uymayın ve bunun yerine değişin, farklı olun. Farklı olduğumuz için etkileniriz. Ve şimdi diyeceksiniz ki Hristiyanlıktan etkilenmeyenler var. Hayır, onlar etkilenirler. Ne olursa, ne olursa olsun imanlıda farklı bir şeyler mutlaka var. Yani misyonunuzu tuzla açıklıyor. Tuz gibi olun. İçimizde olan İsa Mesih'le insanları öyle tatlandırmalıyız ki, hayattan hiç zevk almadıkları kadar zevk alsınlar çünkü onlar kurtarıcılarını tanıyacaklardır. Eğer onlar gibiysek etkilenmezler. Onlar gibiysek onları değiştirmeyiz. Tuz tuzu değiştirmez. Tuz tatsız olan ve her tattan yoksun olan şeyi tatlandıracaktır. Bunu her zaman aklımızda tutalım. Yani başkasının hayatını tatlandırmak için etkimizin olması gerekmektedir. Siz onları tanıdıkça onlar farklı olmaya başlayacaklar. Şunu sormanız gerekiyor. Kimi etkiliyorsunuz? İnsanlar arasında olup onlarda bir etki yapmayı hiç düşünmediniz mi? Şimdi buna bir bakalım, dinleyin. Yeryüzünün tuzu sizsiniz ama tuz tadını yitirirse bir daha ona nasıl tuz tadı verilebilir? Artık dışarı atılıp ayak altında çiğnenmekten başka işe yaramaz. Yani burada diyor ki etki yapmak için tuz olursun. Öğrenci, anne baba, iş insanı fark etmeyecek. Yeryüzünün tuzusunuz ve de bizi uyardığını görüyoruz. Fakat tuz tadını yitirirse, bakın diyor ki, Atılmaktan başka bir işe yaramaz diyor ve bizi uyarıyor. Evet. O günlerde tuzu suyu buharlaştırarak elde ederlerdi. Onu kazırlardı ve içinden kirli madde çıkardı. Ve de genellikle tuz bu kirlerle karışırdı. Tadını ve de tuzunu kaybederdi. Evet, kirler gücünü kaybettirirdi. Size söylemek istediği şey işte bu. Günaha izin verdiğimizde bu günahlar bizlerin hayatını kirletir. Tanıklığımızın gücü azalır. Etkimiz tamamen faydasız olur. Burada anlatmak istediği şey tam olarak bu. Tuzu topladıkları zaman öyle kirlidir ki onu yola atarlar ve üzerini çiğnerler. Ancak buna yarayacaktır. Bize şunu söylüyor, insanların önünde hayatımızı yaşama şeklimize dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü eğer etkimiz güçlüyse sebebi bizim hayatımızdır. Yani sözlerimiz değildir, buna dikkat etmemiz gerek. Yani bizi uyarıyor. Ve de bu uyarı, şimdi dinleyin, bakın hayatınızdaki kirlere dikkat edin. Yalancılığa veya dünyanın baskısına dikkat edin çünkü dünya baskısı hayatımıza girerse yavaş yavaş ne yaparız? Biz onlar gibi davranırız ve de dünya sözlerimizle ve yaptıklarımızla ilgilenmez çünkü bizler onlar gibiyizdir. Şimdi şunu düşünün lütfen. Kilise etki gücünü yitirdiği zaman Mesih'in bedenine, ulusa ve aileye ne olur? Şimdi buraya dikkat edelim. Bir ulustaki kilisenin cemaati dünyaya öyle benzer ki, burada kilise İsa'nın bedeni ve de kirli olan şeyler arasında, kum ve tuz arasında herhangi bir fark ya da herhangi bir etki olmaz. Şunu sorun lütfen. Rab, ilişki kurduğum, çalışmış olduğum kişiler, konuşmalarımdaki, yaptığım şeylerdeki ve de hayatımdaki tuzun zayıf olmasına ve hiçbir iyi etki yapmamasına sebep olan bir şey görüyorlar mı ya da duyuyorlar mı? Bunu kastediyor ve diyor ki ayaklar altında çiğnenmek demesi değeri olmadığı anlamına gelmektedir. Şimdi yine şunu sorayım.
Kimi etkiliyorsun? Kimin hayatını etkiliyorsun? Sizi kim izliyor, kim dinliyor? Ve o kişinin hayatı sizin hayatınızın etkisiyle mi değişiyor? Dediği şeyi dinleyin lütfen. Dünyanın tuzu sizsiniz diyor ve sadece tuz değil, siz ışıksınız diyor. Evet. Şimdi 1. Yuhanna'da şunu söylüyor. Tanrı ışıktır. İsa ışığım diyor ve siz ışıksınız diyor. Yani bu çelişiyor mu? Hayır, birazdan size göstereceğim ama şuna bakmanızı istiyorum. Bize yaptığı övgüyü düşünün. Tanrı diyor, ben ışığım. Diyor ki oğlum İsa ışıktır ve sonra İsa'ya güvenen ve onun lütfuyla kutsanan biz günahkarlar için diyor. Burada ne diyor? Siz dünyanın ışığısınız. Düşünün. Dünyanın ışığısınız. Bundan daha güzel bir övgü olamaz. Şimdi 14. ayeti açalım bakalım. Evet, dünyanın ışığı sizsiniz. Tepeye kurulan kent gizlenemez. Kimse kandil yakıp tahıl ölçeğinin altına koymaz. Tersine kandile koyar. Evdekilerin hepsine ışık sağlar. Sizin ışığınız insanların önünde öyle parlasın ki iyi işlerinizi görerek göklerdeki babanızı yüceltsinler diyor. Peki şimdi şunu düşünmenizi istiyorum sizlerden. Evet, bakın. Neden? İçimizde yaşayan Mesih'i ve iyi işlerimizi görsünler diye ve sonuç olarak Mesih'i içimizde görürler ve de onu yüceltirler. Çünkü o insanları kendine çeker. Yani bize değil kendisine çeker. Bizi kullanarak onları kendisine çeker. Evet, şimdi tuz gibi ışığı düşünelim istiyorum. Nasıl etki yaparız? Bunu düşünün lütfen. Öncelikle ışık temiz ve de saftır. Yani ışığa baktığımızda parıldar. Biz de böyle olmalıyız. Saf ve de temiz bir ışık. Yani sizi gördüklerinde onlardan şunu duyarsınız. Tanrı'yı görünce Böyle olur. Ona bakınca Tanrı'yı görürsün. Yani hayatlarımızda böyle olmalı. Bizi özel olarak tanıyan insanlar derler ki o kişiyi tanıyorum derler. Gördüğün neyse odur. Burada görürsün, orada görürsün, şurada görürsün. Hiç fark etmez, her zaman aynı. Çünkü ışık değişmez. Hep temiz ve de hep saftır ve biz de İsa Mesih'i görmeliler. Işığınız Tanrı'nın isteğiyle parladığında sizinleyken Tanrı'ya yakın hissederler. Şimdi ışığın ne kadar parlayacağını belirlemeniz gerekir. Şunu düşünün lütfen. İnsanlar kalkarlar ve işe giderler. Hayatın tüm zevkini çalmaya çalışırlar. Peki ne zaman ilahi söylerler, ne zaman Tanrı'yı överler, ruhlarında ne zaman özgür olurlar? Aslında geçinme yükü altında mutluluğu, huzuru ve prestiji, şöhreti bulmaya çalışırlar. Evet, tüm bu şeyleri bırakarak Rab'be övgü sunup sevinebiliriz ve sonra, sonra ne olur? Bu ışığın ortasında kaybolan insan kolayca çıkamaz. Bu yüzden gelirler ve kurtarılırlar. Hayatınıza, gülümsemenize, yüzünüze, sevincinize, dostluğunuza, sıcaklığınıza kapılırlar. Tanrı sözü, ezgiler onları etkiler. Işığımız çok parlak olmalıdır. Şimdi, tabii ki burada uyarı almamız gerekiyor çünkü bunu düşününce bu ışığın parlaklığına engel olan şey nedir? Söyleyeyim, aynı şey. Evet, aynı şey. Kirlilik tuzu yararsız kılar. Ve ışığı karartan şey nedir? Günah. Nasıl söyleyeyim? Fenerin ışığını çok kıstığımız zaman karanlığın her yeri doldurması, yani saf karanlık. Dünya karanlıkken fener ne işe yarar? Pek yaramaz. Lambanın ışığını kıstığımızda kalan azıcık ışık ne işe yarar? Pek, pek yaramaz. Tanrı istiyor ki yüksek bir lamba ve temiz bir cam olsun istiyor. Işığımız parlasın ve hayatımız tuzlanmış olsun istiyor. Işıksınız, farklısınız. Yani farklılık yapmalıyız. Yoksa neden buradayız? Neden bizi hemen kurtarıp cennete almasın ki? Ne güzel, tamam. Neden? Diyor ki, Dünyadayken ışık benim. Ben yokken ışık sizsiniz. Şimdi kendinize sorun. Bildikleri tek Hristiyansınız. Hareket ve sözlerinizden, yüzünüzden, onlara bakışınızdan İsa Mesih'i kurtarıcınız olarak tanımak istiyorlar mı? Tek Hristiyan olsanız sizi kurtaranı sorarlar mı? Ve karanlıkta tökezleyip acıkan, susayan ve de başka şeylere inananlar, onlar bizde olana sahip değiller. Benzeri bile yok. Evet, işte bu yüzden Tanrı halkının imanlı yaşaması çok önemlidir. Farklılık dikkat çeker. Bakın, tuzlu ve tuzsuz arasındaki fark nedir? Karanlıkla ışığın arasındaki fark ne? Yapmamız gereken etkiyi daha iyi anlatacak başka iki kelime kullanamazdı, mümkün değil. Şimdi sormalıyız. Biz öyle miyiz? En çok kimin hayatını etkiliyorsun? Kimi etkiliyorsun? Her anne baba der ki, tabii ki, tabii ki çocuklarım. Çocuklarınıza verebileceğiniz tek ışık ve de tuz bu mu? Hayatımı en çok etkileyen iki insan annem ve büyük babamdır. Parlak ışıklar, bolca tuz. Annemin tuzu bol derdim. <laughs> Biliyor musunuz? Bana doğruyu öğretir ve de söylerdi. Benim hayatıma tuz ve ışık oldukları için şükrediyorum. Hristiyan hayatında inandığım tüm şeyleri etkilediler. Her şeyi. Tanrı sözünden şüphe etme. En yakınlarınız üzerinde nasıl bir etkiniz var? İş yerinden arkadaşlarınız ve dostlarınız da. Soruyorum size, ışığınız parlak mı? Tuzunuz saf mı?
Kimsede etkim yok diyemezsiniz. Eğer tavrınız buysa çok negatif, zayıf bir etkiniz vardır, evet. Çünkü dersiniz ki, ben hiç kimseyim, ben önemli değilim, ben kutsanmadım, ben buna değmem. Ya da Tanrı'nın çocuğuyum, o beni kutsadı, güçlendirdi, sahiplendi ve korudu dersiniz ve yaptıklarını paylaştığım için mutluyum dersiniz. Şunu sormalısınız. İlk soru, hayatınızı en çok kim etkiledi? Bu etki iyi mi yoksa kötü mü? Çünkü hepimiz hayatımıza yaptıkları bu etkilerin ürünleriyiz. İlla yakın olan biri değil, uzak biri. Belki öğretmeniniz falan da olabilir tabii. Bilgece konuşarak hayatımı etkileyen iki adam. Onları dinlerdim. Emeklerini değil, tutkularını gördüm. Ve dedim ki bu Tanrı'ya aşık dedim ve başkasının da Tanrı'ya ve onu paylaşmaya olan tutkusunu gördüm. Onlar anladılar mı bilmiyorum ama beni etkilediler. Hayatımı değiştirecek kadar etkilemiş olan adam büyük babam. Ve o bu etkisinden haberdar bile değildi. Siz de vereceğiniz etkiyi bilemezsiniz. Bugün kendinize sorun lütfen. Tanrım, yaşadığım hayat tuz oluyor mu? Benim bir farkım oluyor mu? Yaşadığım hayat karanlığı kaçırabilecek ışığa sahip mi?
Bugünkü programdan bereket aldıysanız lütfen bizi intouch.org'da ziyaret edin. Dünya çapında insanları İsa Mesih ile gelişen bir ilişkiye yönelten ve yerel kiliseyi güçlendiren InTouch programı, InTouch Ministries tarafından hazırlanmıştır. Bu program Tanrı'nın lütfu ve sizlerin duaları ve armağanlarıyla mümkün kılınmıştır.